Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şöyle biraz lahana toplayıp bu fide pancarlarından sarma yapacağım. Hadi biraz lahana toplayalım. Şöyle büyümüş yapraklarından biraz toplayalım. Maşallah onlara çok güzel büyüdüler. Bakın. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar, bakın. Hay maşallah. Evet. Harikasınız. Harika. Hemen şuraya bırakmak istiyorum biraz. Buradan da alalım. Eskiden kayınvalidem rahmetli kayınvalidem sağken lahanaları böyle daha fideyken hiç toplatmazdı. Yüreğini yaracaksın pancarların derdi. Bırak dokunma pancarlara derdi. Rahmetli bunlara çok kıymet veriyordu. Evet arkadaşlar. Biraz da yukarıdakinden toplamıştım. Bu bana sarmalık için yeterli olacaktır. Şuradan biraz da tere ve roka alacağım arkadaşlar. İçinde yabani otları da var. Evet, şöyle. Taze taze arkadaşlar. Bakın. Rokalar aralarında kuş otları da çıkmış. Kuş otu zaten böyle her yerde yumuşak bulduğu her yerde hemen büyüyebiliyor. Şu büyüklerinden alayım. Bakın bu tere. Tere de alacağım. Şöyle göstereyim size, bırakayım bakın. Rokalar, tere. Yine şu roka da güzel büyümüş. Onu da alalım. Ve de bu roka. Yine şurada emin otları çıkmış. Aralarında. Onları da alalım.
Bakalım büyümüşlerinden, büyüklerinden almak istiyorum şöyle. Harika. <laughs> Dereotlarından da alayım yine birkaç yaprak. Salata yaparım. Karışık salata yaparım arkadaşlar. Onu da yine rokamın yanına bırakayım. Birkaç tane de tere alalım. Şöyle. Ve hatta birkaç tane de salatam için şöyle güzel kuş otu alabilirim arkadaşlar. Terelerim de çok güzel, çok taze. Şu emin otları da her yerde ama şu an burada istemiyorum onları. Terelerimin ömrünü kısaltmasınlar. Bakın. Harika. Arkadaşlar şu salata malzememi de alayım. Hemen lahanalarımın yanına bırakayım. Hadi gidip birlikte sarmamızı yapalım. Evet arkadaşlar, ben lahanalarımı gördüğünüz gibi haşladım. Bunlar da lahanaların sapları. Bu saplarını altına, lahana sarmasının altına doğrayacağım arkadaşlar, tencereye. Bunları yemesi çok zevkli oluyor. Şöyle küçük küçük tencerenin altına doğrayacağım. Pancar böyle kart olursa, eski pancar olursa da güzel oluyor ama o zaman biraz daha sert olabiliyor ama şu an bu fide pancar olduğu için o kadar nezik ki bakın hemen dağılıyor. Bir şey uygulamaya da gerek yok, kuvvet. O yüzden güzel oluyor. Şimdi içimi de şöyle hazırladım. Onları şöyle yerleştireyim. Soğan da haşladım arkadaşlar. Yetmediği yerde soğan dolması da yapacağım.
Oldu ki içim artarsa diye birkaç tane de soğan haşladım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek sizinle birlikte muhabbet ederek sarmamızı yapalım arkadaşlar. Şu içindeki sert parçasını çıkartıyoruz. Saplarını yiyeceksin ama niye içindekini çıkartıyorsun diyeceksiniz. Bakın lahanayı çok fazla haşlayamıyorsunuz. O dağılıyor. O yüzden bu da onun gibi haşlanmıyor. Yani az haşlanıyor. Bunu çok haşladım. Yani o yumuşadı. Sadece sapını ayrı haşladığım için o yumuşadı. Şu böldüğüm yeri de üst üste koyarak böyle saracağım arkadaşlar. Şöyle. Bu taze pancarın sarması, etli sarması çok lezzetli oluyor. Arkadaşlar gerçekten çok güzel oluyor. Lahanayı bileniniz vardır. Her yerde olmuyordur. Karadeniz'de çok oluyor diyeceğim ama benim kızım Diyarbakır'da yaşıyor. Diyarbakır'da pazara gittiğimde bir keresinde ben pazarda lahana gördüm. Kara lahana. Ama bizimki gibi taze miydi? Değildi. Biraz daha sertti. Orada pazarda gördüğüm kara lahana biraz daha sertti. Fakat lahanaydı yani. Orada bile vardı. Hemen bakın şurasında bir delik var. O deliği şöyle yapıyoruz. Şuradaki şu sapa gelen dilimli yer. Burayı kopardım. O deliğin üzerine bırakıp sarmaya devam ediyorum. O delik kapandı arkadaşlar. Şöyle. Aslında şöyle de düşündüm. Canlı yayın açsam dedim. Sararken. Ama yazıları ekrandan okuyup sizlere cevap veremem veya göremem belki uzaktan diye. Vazgeçtim canlı yayın açmaktan. Canlı yayında da sohbet edebilirdik aslında.
Bakın şurası açıldı. Buradan dışarı çıkabilir. İçini biraz fazla koydum galiba. Hemen orayı açıp geri kapattım. Birkaç tane de soğandan yapayım. Onun da nasıl yapılacağını yine sizlere göstermiş olayım. Bu mor soğandı, o yüzden rengi böyle. Şöyle ayırayım. Bakın şöyle içine bir parça bıraktım. Soğan zaten hemen kendiliğinden kıvrılıyor. Şöyle kıvırıp kenara bırakıyoruz. Çok pratik bu. Sarma yemek isteyip de hani sarma yapmaya zamanı olmayanlar veya işte bilmeyenler için çok pratik arkadaşlar. Zamanı kısıtlı olanlar için bakın. Birkaç saniyede kaç tane soğan dolması yaptım. Yine bu içindeki dolma yapılamayacak gibi olanları da en son tencerenin üzerine bırakacağım. Onlar da pişsin. Onlar da çok lezzetli oluyor soğan. Bakın küçücük o bile dolma oldu. Şunu da yapalım. Soğanın küçük olanlarını seçtim bilerek çok şey olmasın diye. Hani çok fazla böyle soğanı dolamak zorunda kalmayayım diye. Şöyle için ortasına bırakıp doluyoruz. Çalışanlar için, vakti kısıtlı olanlar için ama dolmayı sevenler için şöyle zarını aldım. Bazen dolma da yemek isteyenler için bu çok pratik bir dolma tarifi arkadaşlar. Soğan dolması. Bunu aynı şekilde pırasadan da yapabilirsiniz. Pırasayla da oluyor. Aynı şöyle sarma yapacağınız boyutta kesip ondan sonra yine aynı böyle haşlamadan önce bakın burasını ben kestim şöyle ortaya kadar. Ondan sonra haşladım. O pırasayı aynı şekilde ortasına kadar kesip oradan devam edebilirsiniz. Haşladıktan sonra aynı bunun gibi oluyor böyle. Lahanadan sarmayı sarayım biraz. Şu bakın kulakları, hani bu dolma olmaz deyip bunları atmıyoruz arkadaşlar. Ben şöyle onu alıp kenarda saklıyorum onları. Bazen pancar delik oluyor. O delikleri kapatmak için onlara hep ihtiyaç oluyor.
Arkadaşlar bir de şu şeyi söyleyeyim şimdi başlamışken. Hep birlikte 5000 kişi olmamıza 88 kişi falan şu an. 88 kişi. 85 diyelim. 85 kişi kaldı 5000 olmamıza. 5000 abone olacağız arkadaşlar. 5000 aboneye ulaşmak üzereyiz. Abone olmayanlarınız varsa, abone olmadan beni takip edenleriniz varsa abone olursanız, destek verirseniz çok memnun olurum, çok sevinirim. Kanalım daha iyi yerlere gelir inşallah. Daha güzel videolarda buluşuruz. İnşallah arkadaşlar. Lahanaları bitirdim arkadaşlar. Pancar sarmam bitti. Şöyle göstereyim size. Evet, şimdi şu içim de az kaldı. Şöyle iç harcım. Bunu şu soğanları şöyle yapayım da soğanları arkadaşlar dolma yapacağım şimdi. Soğanlarla birlikte bugünkü sarma işi, dolma işi de bitsin. Şu dışının zarını da alayım. Önce bir ayırayım bunları da. Tam da karar geldi arkadaşlar içi. Ondan sonra soğanları iyi ki haşlamışım. Soğanlarla birlikte denk geldi yani iç harcım. İç harcını nasıl hazırladım? Etli sarma iç harcını. Mesela diyelim ki 250 gram kıymam var. 250 gram kıymaya aynı o kararda, yani 250 gram civarı pirinç koydum arkadaşlar. Daha da az, daha az da koyabilirsiniz ama fazla olmasın pirinci. Sarma güzel olmaz. Yani et tadı gelmiyor pirinci çok fazla olduğunda. Yine benimkinin de az değil ama aşırı da çok değil. Yani birebir ölçü kıyma ve şey koyuyorum. Pirinç. Sonra orta boy soğanlardan 2 ya da 3 tane incecik soğan doğruyorum. Onu yine içine soğanını doğrarken siz ayarını yapabilirsiniz. Ondan sonra domates koyuyorum mutlaka. Bir tane mesela domates rendeliyorum, iri domates.
İşte baharatını, tuzunu, sıvı yağını, ekstra maydanoz, kuru nane, salça, ondan sonra da bırakıyorum içine. Biraz da su koyuyorum. Öyle kuru kuru sarmıyorum arkadaşlar. Bir miktar da su. Yani su ölçüsü şöyle bakın, yani şu civarda. Öyle sulu olmayacak. Ben çalıştığım okulda aşçıydım arkadaşlar. Orada da okulda da yapıyordum. Vallahi soğan dolması tıkır tıkır şey oldu. Doldu. Oy. Şöyle. Hemen kıvrılıyor. Yani içine daha iç harcını koyamadan kıvrılıyor. Evet, bu da son. Her içine bırakabilirsem harcı bıraktım. Bunları da yine ne yapacağım? Ya da şöyle yapayım. Hemen tencerenin üzerine bırakacağım. Bunlar içinin cücüğü derdik biz küçükken. Ortasını soğan yerdik yemekle. Cücüğünü bana ver derdik. Bunlar ortasının cücüğü. Bunlara siz ne derdiniz arkadaşlar? Ya da ne diyorsunuz soğanın içine? Şu tarafta dolmalarım, soğan dolmalarım. Şöyle göstereyim size. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.